Niye duruyor?
Konyaspor'un 27 Kasım Pazartesi günü yapacağı Olağanüstü Genel Kurul'da başkan adayı olan Konyalı iş insanı Bekir Akdemir, yönetim kurulu aday listesini açıkladı. Akdemir'in listesinde iş ve eğitim dünyasından birçok isim yer aldı. Fakat öyle bir isim geçti ki görenler şaşkına döndü.
Konya halkına çok teşekkür ediyoruz. Burası her zaman bize her zaman iyi geliyor.
Türkiye A Milli Futbol takımımızın kaptanı Hakan Çalhanoğlu'nun babası Hüseyin Çalhanoğlu, Bekir Akdemir'in Konyaspor Yönetim Kurulu aday listesinde yer aldı. Konya Stadyumu önünde yer alan Kartal heykeli önünde basın mensuplarıyla bir araya gelen Bekir Akdemir, 101. yılını geride bırakan asırlık çınarımız Konyaspor'u sahipsiz bırakmamak için pazartesi günü yapılacak genel kurulda yönetime talip olduğumuzu kamuoyuna açıklıyoruz, dedi.
101 yılını geride bırakarak asırlık çınarımız Konyaspor'u sahipsiz bırakmamak, başarılarla dolu mazisine yakışan bir geleceğe hazırlamak ve marka değerine katkı verebilmek için pazartesi günü yapılacak genel kurulda yönetime talip olduğumuzu kamuoyuna açıklıyoruz. Yönetim kurulu listemizi sizlere takdim ediyorum. Mustafa Sırrı Demirel, Mehmet Kalem, Hasan Yel, Süleyman Çelik, Ali Tolgay, Mustafa İbalı, Mustafa Erol, Lütfü Güney, Naim Dişçi, Akif Yıldırım, Çağan Tayyip Kaynar, Musa Büyük, Memiş Taşpınar, Fatih Satılmış, Kerim Altınkaynak, Orhan Uysal, Hasan Eröğüt, Hüsnü Öztürk, Ersal Özkan, Hüseyin Çalhanoğlu, Hakan Çalhanoğlu'nun babası, sporcu, Zafer Demir, Fatih Keleş, Kazım Büyüközlü, Kadir Karabıyık, Sertan Eser, Sebahattin Kral, İsmail Saatçıoğlu, Mustafa Kara, Ahmet Büyükatçı, Ahmet Can Polat, İsmail Turan, Çağatay Çatalkaya, Mustafa Sadıç, Metin Metiner, Mustafa İriş, Burçin Şahin, Mehmet Uludağ, Adem Seren, Oktay Küçüker, İsmail Altınışık, Abdullah Karabıyık, Muhammed Küçükarslan, Şakir Erdoğan.